Evet arkadaşlar merhaba. Beşinci konumuzla ilgili örnek bir sorumuz. Buhar 10 megapaskal'da 500 derece sıcaklığındaki bir adiabatik türbine girmekte ve 20 kilopascal basınç ve 0,9 kuruluk derecesinde çıkmaktadır. Buharın debisi 10 kilogram bölü saniye ve türbin çıkış çapı 600 mm ise türbin çıkış gücünü, türbin çıkış hızını, türbinden elde edilebilecek maksimum gücü, türbinin adiabatik verimini hesaplayınız. Kinetik ve potansiyel enerji değişimleri ihmal edilebilir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Giriş ve çıkış var değil mi türbin için? Türbin neydi? Şöyle şu şekilde düşünebiliriz. Bakın. Şöyle şuradan çıkışı var. Şuradan bir girişi var. Şuradan da çıkışı var diye düşünebiliriz. Şurası ne? İş çıkışı değil mi arkadaşlar? Birinci durum için bakın. Birinci durum için P1 kaçtı? 10 megapascal. 10 megapascal ve T1 500 derece arkadaşlar. Buradan ilk önce H1'i buluruz arkadaşlar. Tablo kızgın buhar tablosuna giderek zaten kızgın buhar olduğu gayet belli. 3373.7 kilojül bölü kilogram. Bir de arkadaşlar S1'i buluruz. Bunu nasıl neden aldığımızı da birazdan anlayacağız. 6.59 66 kilojül bölü kilogram Kelvin. İkinci durum için bakacak olursak arkadaşlar. İkinci durumda ne var? Islak buhar olarak çıktığını söylemiş değil mi? P2 eşittir 20 kilopascal ve X2 eşittir 0.9 olarak verilmiş. Şimdi buradan yine H2'yi bulursak arkadaşlar ne olacak? HF artı X2 çarpı HFG. Buradan yazdığımızda bunu ne yapacağız? 20 kilopascal'daki tablo A5'e gideceğiz. 251.4 artı 0.9 çarpı 2358.3 eşittir 2373.8 kilojül bölü kilogram. S2'yi de bulursak arkadaşlar aynı şekilde SF artı X2 çarpı SFG olacak. Tabii entropinin de bir özellik olduğunu söylemiştik. Burada yine A5'ten yerine yazarsak 7.2 kilojül bölü Kilogram Kelvin olarak buluruz arkadaşlar. Bir de V2'yi bulacağız. V2'yi neden bulacağız arkadaşlar? Türbinin çıkış hızını soruyor değil mi bize? Çıkış hızını bulmamız için V2 bize, yani özgül hacim bize gerekli. V2 eşittir VF artı X2 çarpı VFG. Buradan eşittir. Bu da 6.8842 metreküp bölü değil mi? Kilogram. Şimdi arkadaşlar iki durumunda özelliklerini bulmuş olduk. Bir giriş ve çıkış için. A şıkkında bize neyi sormuştu? Türbinin çıkış gücünü. Şimdi türbinin çıkış gücünü bulmamız için arkadaşlar birinci kanun değil mi? Termodinamiğin birinci kanununu yazarsak Q nokta, şöyle iki nokta gibi oldu. Q eksi V eşittir neydi arkadaşlar? Delta E idi. Kinetik ve potansiyel enerjiler ihmal olursa ne olacak arkadaşlar? Q eksi V eşittir. Değil mi? M çarpı H2 eksi H1. Buradan adiabatik dediğine göre arkadaşlar ne? Herhangi bir ısı transferi yok değil mi arkadaşlar? O yüzden Q ihmal olacak. 0 eksi V eşittir. Debi kaçtı arkadaşlar? 10 kilogram bölü saniye. 10 kilogram bölü saniye çarpı H2 neydi? 2373.8 eksi H1 arkadaşlar bakıyoruz. 3373.7 3373.7. Buradan yazarsak arkadaşlar ve bakın türbinin çıkış gücü 9998.3 9998.3 kilojül bölü saniye. O da nedir arkadaşlar? Kilowatt. Değil mi? A şıkkı bu. Termodinamiğin birinci kanunu açık sistemler için. B şıkkına geldiğimizde B şıkkında bize neyi soruyordu? Türbinin çıkış hızını. Şimdi çıkış hızını bilmemiz için arkadaşlar debiyi biliyoruz. Şimdi neyi biliyoruz arkadaşlar biz? M dot M debi neydi arkadaşlar? Rho çarpı V çarpı A idi değil mi? Hatırlarsanız. Şimdi bizim elimizde rho var mı? Yok ama ne var? 1 bölü rho var değil mi? Bakın şu nedir? 1 bölü rho. Şurada onu yerine yazarak düzenlersek ne olacak? M eşittir V2 çarpı A2 bölü V2. Burada yerine yazarsak arkadaşlar V2 kaçtı? Pardon, buradan V2'yi çekersek değil mi? Biz V2'yi arıyoruz zaten. M çarpı V2 M çarpı V2 bölü ne olacak? A2. Bu değerleri yerine yazdığımızda bakın hemen şurada yazalım. V2 eşittir. M kaçtı? 10 kilogram bölü saniye çarpı özgül hacim kaçtı? 6.8842 842 metreküp bölü kilogram bölü arkadaşlar ne olacak? Pi çarpı 0.6'nın karesi bölü 4. Buradan V2'yi 243.5 metre bölü saniye olarak ne yaparız? Buluruz arkadaşlar. Değil mi? Daha sonra C şıkkında bize neyi soruyordu? C şıkkına geldiğimizde şuradan C şıkkını başlatalım. Türbünden elde edebilecek maksimum gücü. Şimdi arkadaşlar türbünden elde edebilecek maksimum gücü soruyorsa eğer bize burada entropi kaybı olmadığını ifade ediyor ve maksimum güç ise izantropik durumda hal değişiminde gerçekleşeceği için bize izantropik durumdaki gücü sormuş oluyor. İzantropik durumunda olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar biz? Bir S noktası, yani baktığımızda bakın şöyle V maksimum eşittir. Ne olacak? V S. S dediğimizde entropinin şimdi şöyle yani S2S eşittir. Ne olacak arkadaşlar? S1 olacak. Bu da 6.5966 pardon 5966 kilojül bölü kilogram Kelvin. S2S buysa arkadaşlar, değil mi? İki durumunda biz neydik? Islak buhardık, değil mi? Ama burada S2S'i bulduğumuz için ne yapacağız? Şu şekilde S2S eşittir SF artı X2S çarpı SFG. Şimdi X2S'i neden bulacağız? Çünkü H2S'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar bizim. HF artı X2S çarpı HFG'yi bulacağız. Ki buradan H2S'i bulduktan sonra şurada maksimum kısım M çarpı H2S eksi H1 olacak arkadaşlar. Şimdi buradan S2S'i biliyoruz değil mi? 6.5966. Buradan X2'yi çekersek 6.5966 eksi 0.8319 bölü arkadaşlar SFG neydi? SG eksi SF 7.9093 Eksi 0.8319. Buradan arkadaşlar 0.814 olarak x2'yi buluyoruz. X2'yi bulduktan sonra getirip şurada H2S'de yerine yazarsak bunların hepsi arkadaşlar ne için geçerli? 20 kilopascal için. Tamam mı? 20 kilopascal'daki, çünkü çıkışta 20 kilopascal'dık. 20 kilopascal'daki HF, işte SF, SF, SFG değerlerine bakıyoruz. Burada yerine yazdığımızda H2S değerini arkadaşlar 2172.3, yani 23 kilojül, 23 kilojül bölü kilogram olarak bulacağız. Daha sonra V maksimumu da eşittir arkadaşlar. Bakın M çarpı M kaçtı? 10 kilogram bölü saniye çarpı H2S 2172.23 değil mi? Eksi H1, bunu da yerine yazalım. H1 kaçtı? Arkadaşlar bir noktasına gidelim. 3373.7. Tabi şurası yine ne olacak? Birinci kanunda yine buralar arkadaşlar eksi, yani şöyle denklemi yazdığımızda eksi olarak gelmişti ya, eksi gelecek yani burası da. Çünkü şurası H 2 eksi H1, çünkü 3373.7. Buradan V maksimum eşittir arkadaşlar 12.014 14.7 kilowatt, yani kilojül bölü saniye olarak bulunmuş olacak. Sonra D şıkkında arkadaşlar ne diyordu? Türbinin adiabatik verimini hesaplayınız. Yani türbinin izantropik verimi. O da arkadaşlar ne olacak? N adiabatik eşittir gerçek güç miktarı bölü, değil mi? İzantropik güç miktarı, maksimum güç miktarı. O da arkadaşlar 9998.3 bölü 12.014.7. Buradan arkadaşlar 0.832 32, yani %83.2 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.